Sarıyer'de İran uyruklu kadın doktor yanındaki iki kadın ve üç çocukla özel bir plaja gitmişti. Grup yanlarında getirdikleri karpuz ve meyveleri içeri sokmak isteyince tartışma çıktı efendim. İddiaya göre görevlilerden biri kadını vurarak telefonunu aldı. Yaşananların ardından 3 kadın ve yanlarındaki 3 çocuk işletmeden çıkarıldı.
Özel plaja karpuzla geldi, işletme sahipleri izin vermeyince gerginlik had safhaya çıktı. Karpuz sokamazsın kavgasında iddiaya göre kadın çocuğunun yanında darp edildi.
Şu an jandarma çağırıyorum hanımefendi.
Karpuz kavgası dün öğle saatlerinde İstanbul Sarıyer'deki özel bir plajda yaşandı. İddiaya göre İran uyruklu medikal doktoru bir kadın yanında halası ve arkadaşıyla beraber plaja gitti. Yanında küçük çocuğu da vardı. İşletme girişinde görevliler kadına yanlarında getirdikleri karpuz ve meyvelerle içeri girmelerinin yasak olduğunu söyledi. Kadın da meyve ve karpuzları çocuğu için getirttiğini belirtti ama dinletemedi.
Geçin. Geçme paramı geçmeyeceğim. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bana bakın. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bak bu kadar kadının yanında.
Üniversite hocasıyım.
Bana ne?
Görevlilerle aile arasında tartışma çıktı. Yaşananları cep telefonuyla kaydetmek isteyen İranlı kadına işletme çalışanları engel olmak istedi.
Dışarı alayım sizi. Dışarı alayım sizi. Çek. Şu an itibariyle jandarma.
İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Görevli bir kadın İranlı kadını çocuğunun gözü önünde tartaklayarak elinden cep telefonunu almaya çalıştı. Ardından arbede yaşandı. Daha sonra aile işletmeden itiş kakış zorla çıkartıldı. İranlı kadınlar plaja alınmadı. Tarafların birbirlerinden şikayetçi olduğu öğrenildi.